Adam buraya tezgahını kurmuş. Hiç oralı bile değil bak. Gelişe bak bak. Ağa gibi geliyor bak. Bak beni gördü. Merhaba canım benim. Kirli ne haber oğlum? Ne haber oğlum? Ne yapıyorsun? He oğlum.
Kulaklık taktık ha.
Kulaklık mı taktınız? Nasıl oldu lan o iş?
Ama çok yakıştı.
He? Öyle mi? <laughs> Evet.
Aşırı yakıştı.
Erkek. Aslanım. İyisin burada.
Anahtar nerede? Anahtar.
İyi tamam, sen bilirsin o zaman. Gelmeyeceğim mi?
Ne yapıyorsun lan?
Gelmeyeceğim benden. Yok peki. O zaman ben gidiyorum. Ben gidiyorum o zaman. Gitmeyeyim mi? Yerim senin o ağzını burnunu, yerim senin ağzını burnunu. Hadi gel. Hadi gel. Adam halinden memnun, yapacak bir şey yok.